Gece teheccüdün feyzine bak, bir de kalk sabahın namazına bak. Sana sözler anlatacak bir de dön nefsinin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, namazda nasıl görsün arkasını. İmanı koydu ortasına, kes helal sucuğu yumurtasına. Namazdan haberi yok ama yatacak bir gün musalla taşına. Hadi şeytana uydun da söyle kim kimin umrunda. Nefsi de besledin koynunda, ne yapıyorsun sen barlarda? Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel sana kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel sana kucak açsa. Sabah gecenin üstünden sığın.